Gençlerin bu akılcılığını seviyorum dedim ya. Gençlere her alanda ihtiyacımız var ve özellikle kadınlar ve gençlere çok daha fazla ağırlık verilmesi gerekiyor. Bununla ilgili projelere de gerçekten önem verilmesi şart aslına bakarsanız. Bakanlığın bazı projeleri var ve tabii ki yine kurumlar tarafından da bazı projeler meydana geliyor. Aydın'ın Efeler ilçesine bağlı Dalama Kırsal Mahallesi'nde de yine bir böyle bir proje için toplantı düzenlendi. Tabii gençlere ve köylü kadınlarımıza projenin detayları anlatıldı. Süt üreticisi köylü kadınlar, gençler katıldı toplantıya ve Çiftçi T V haber ekibinden Mehmet Arkan da toplantıyı takip etti.
Hayvancılık Haykop e, Merkez Birliği Başkanımız Sayın Ahmet Ertürk.
Haykop Genel Merkezi Aydın'ın Efeler ilçesine bağlı Dalama Kırsal Mahallesi'nde kooperatiflerde kadınlar ve gençleri güçlendirme projesi kapsamında bir toplantı gerçekleştirdi. Dalama Süt Kooperatifi'nin ev sahipliği yaptığı toplantıya süt üreticisi, köylü kadınlar ve gençler katılım sağladı.
Çiftçi T V haber ekibi olarak yine sahalardayız. Bugün Aydın Efeler Dalama'da kooperatiflerde kadınları ve gençleri güçlendirme projesi anlatıldı.
Haykop Genel Başkanı Ahmet Ertürk, projenin kadınlar ve gençlerin üretime kazandırılması ile ilgili olduğundan bahsederek süt tozu kararı hakkında da konuştu.
Yaptığımız işi derli toplu yaparsak, devletimizin bu konudaki katkılarını, kaynaklarını, fırsatlarını, imkanlarını değerlendirirsek gerçekten güzel şeyler olur. Mesela bu program, bugünkü yapılan program daha çok kadınlarımızın ve gençlerimizin üretime katılmalarıyla ilgili bir programdı.
Evet.
Güzel bir program oldu. Alman Kooperatifler İşbirliği ile Haykop Merkez Birliği arasında yapılan protokol çerçevesinde bu programlar devam ediyor. Ee, seçilen illerimizde e, çiftçilerimizin üretimi sürdürebilmeleri için yapılan çalışmaların yanında devlet destekleri de anlatılıyor. Devlet destekleri ile neler yapılabilir, ne gibi fırsatlar ve imkanlar ortaya çıkarılabilir? Mesela çok zor bir günler yaşadık bugünlerde. Üç aydır aşağı yukarı kuraklık bir taraftan, sıcaklar bir taraftan, mali kriz bir taraftan, süt fiyatları istediğimiz noktaya gelemedi. Sanayici arkadaşlarımız sütleri almakta ketum davrandılar. Sütleri geri gönderdiler kooperatiflere ve birliklere. Tabi bu defa kooperatifler ve birlikler bu sütleri değerlendirmekte zorluk yaşadılar. Bakanlığımız geç de olsa süt tozu yapma kararı verdi. Süt tozu yapma kararı verildikten sonra biraz daha rahatladı üretici ve üretici örgütleri.
Şimdi önümüzdeki günlerde tabii eğer memleketimizde süt fazlası varsa süt fazlasının mutlaka izale edilmesi lazım, giderilmesi lazım. Süt fazlası yoksa da sanayicilerimizin sütü almama konusunda bir irade ortaya koymalarını da düzeltmek lazım.
Evet.
Yani en azından ya devlet bu işleri derleyecek, toplayacak, hayvancılığı geliştirecek, işte ürettiği ürünlerle bu toplumu sağdığı sütlerle, beslediği hayvanlarla besleyen toplumumuzun ve bu işleri yapan çiftçilerimizin dertleriyle dertlenilmesi lazım. Yoksa önümüzdeki günlerde eğer sorunlar çözülemezse pek çok çiftçi üretimden çıkabilir.
Kooperatif ve birlikler gerekli yardımı göremezlerse üretimin sekteye uğrayacağından bahseden Ertürk, üretim tamamen büyük işletmelerin eline kalır dedi.
Tarım ülkesi olan ülkemizde eğer üretim sadece büyük şirketlere, büyük işletmelerin eline geçerse, kırsalda yaşayan insanlarımızın ürünleri değerlendirilemezse ve kırsalda yaşayan ürünlerimizi değerlendiren kooperatiflerimiz ve birliklerimiz gerekli yardımı ve şeyi, itinayı, özeni göremezlerse hem kooperatifler kaybolur gider, hem de o kooperatiflere hayat veren genç çiftçiler de kaybolur gider.
Evet. Yardım göremezse.
Ve ülkemiz büyük çiftçilerin, büyük işletmelerin elinde kalır ki bir defa Anadolu insanı Anadolu'da neler üretecek, neler yapacak.
Evet.
Mesela domateste bir sorun yaşandı. Domateste Balıkesir'de, Bursa'da, Kayseri'de, Kahramanmaraş'ta, Adana'da, Aydın'da çiftçiler ürünlerini satamadılar. Bir taraftan devletimiz hem diyor ki boş arazi kalmasın, herkes bu boş yere eksin, miras araziler dahi ekilsin diyor.
Evet.
Bunu makul karşılayan çiftçiler devletin bu talebini bir şey emir gibi telakki ettiler. Ektiler, diktiler. Ama ektikleri ürünleri satamıyorlar. Pamuk dört yıldır aynı fiyatta devam ediyor. Buğday, mısır aynı fiyatlarda devam ediyor. Süt fiyatları bırak artmayı geri geliyor. Bu defa tabii kırsalda bu sorunları çözebilmek için de bir irade, net bir irade ortaya konulması lazım. Net bir irade eğer çok geç konulursa bu defa pek çok işletmemizi, pek çok aile işletmemizi kaybedebiliriz. Böyle bir tereddüdüm de var. Onun için aile işletmelerimizi bizim dört elden sarılmamız lazım. Bu toplantılar şimdi İzmir, Aydın, Çanakkale, Ege bölgesinde, Burdur ve Eskişehir illerimizde yapılacak. Daha önce Kastamonu, Denizli, Balıkesir, Bursa illerimizi yapmıştık.
Yapıldı.
Her sene böyle talipli olan iller içerisinde, bölge birlikleri içerisinde bir kriterler ve değerlendirme formları var.
Evet.
Ona göre uygun olan iller seçiliyor.
Mesela bizde şimdi Kütahya talipti, Isparta talipti. Bunlar önümüzdeki yıllara kaldı.
Düzenlenen toplantıda T K D K Aydın İl Koordinatörü Arzu Akar, Dalama Süt Kooperatifi Başkanı Tevfik Gündüz, Haykop Aydın Müdürü Turgut Akyol, Efeler İlçe Tarım Müdürü Mehmet Esen, Türk-Alman Kooperatifleri Birliği'nde görevli Gürkan İltüş ve Eskişehir Haykop Genel Sekreteri Gözde Nur Özışık konuşmalarını gerçekleştirdi.
Biz gıda işleme, paketleme, bununla ilgili her şeye destek veriyoruz. Üstüne tesis yapınca yenilebilir enerji de e, dağıtım, elektrik dağıtım Aydem'den anlaşırsanız, onun da anlaşmasını getirirseniz biz size onun da desteğini veriyoruz. Ne yaparsanız yüzde altmışı, yüzde yetmişi hibe. Bankaya para ödemek gibi değil.
Türk Tarım Bakanlığı'nın Alman Tarım Bakanlığı ile yaptığı bir proje var. Bu projede kooperatiflerde kadınların ve gençlerin güçlendirilmesi, daha aktif olması üzerine yapılan bir proje. Ee, bu yıl itibariyle başladı bu proje. Aydın Bölge Birliği de, Aydın Haykop Birliği de bu projenin içinde yer alan bölge birliklerinden birisi.
Ayaklarınıza sağlık, teşekkür ederiz. Bu toplantının amacı az önce Gürkan Bey'in de bahsettiği gibi Türk-Alman Kooperatifleri İşbirliği ile kadınlara ve gençlerin güçlendirme projesi. Özellikle kadınlara ve kırk yaş altı gençlerimizin tarıma kazandırılması, katkı sağlaması için yapılmış bir proje. Katılımınız için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun, var olun, ayaklarınıza sağlık.